Hanımlar beyler, herkese tekrardan günaydın. Ben Serkan Uludağ, Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Bugün 8 Ağustos 2012, saatlerimiz 10.38'i gösteriyor. Bugünün ilk canlı yayına başlıyoruz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz saat 2'de de bir eğitimimiz olacak. Bu eğitim için de kaydınızı yaptırmayı unutmayın lütfen. Yine forexpark.net üzerinde son dakika analizlerinde nereden kayıt yaptıracağınıza dair dün bir çağrıda bulunmuştuk. Hala ekranımızda gözüküyor. Bundan da faydalanabilirsiniz. Yine bir özet geçmek gerekirse nerede olduğunu forexpark.net üzerinde yine analiz parkının içerisinde son dakika analizlerinin içine girersek eğer ki, bakın dün bu konuyla ilgili bir uyarıda bulunmuştuk. Şurada eğitim karşımıza çıkacak. Kaydımızı yaptırmayı eğer ihmal ettiysek yine tekrardan yaptırabiliriz. Evet, peki. Şimdi genel olarak bir özet geçelim. Piyasaların durumu hakkında. Evet.
Öncelikle bugüne çok güzel bir başlangıç yaptık. Gece analizini takip eden arkadaşlarımız varsa umarım bunlardan faydalanmışlardır. Çünkü gece analizinde demiştik ki,
Yine hemen ekranımıza alacağız. Ne demiştik ve ne oldu şeklinde her gün bölüm yapıyorsunuz ve yapıyoruz biliyorsunuz. Dün gece analizinde belirtmiştik ki Euro dolar paritesi için 24.33 üzerinde kalırsak devamı gelebilir. Teknik seviyelere de belirtirsek kısa vadede bugün 24.30-24.45 aralığının altında kaldığımız sürece düşüş beklemek daha sağlıklı olacaktır demiştik. 24.30 seviyesi bakın neresi? Şu seviyeler, buralara daha ulaşmadık bile. O yüzden düşüş beklemek daha sağlıklı olacaktı. Gece yine saat 2 civarlarında yaptığımız analizde hatta 00.38'di tam açılış fiyatındaydı neredeyse. Buradan sonra ilk hedefimiz şuradaki 18 piplik bölgeydi. Arkasından da şuradaki 36 piplik bölgeydi. Yani 23.79 ve 23.63 seviyeleri.
Görüyorsunuz ilk hedef 23.79'du, sonrasında 23.63'tü. Bu hedeflere şu an için ulaştık. Biliyorsunuz analizleri dikkatle takip eden arkadaşlar yakından bilirler. Burada biz hedefleri belirlerken bir hedefin geçilmesi durumunda ikinci hedef her zaman geçerliliğini koruyordu. O yüzden bakın ilk başta buraya bir değdik ilk hedefe, arkasından bir toparlanma geldi. Sonra tekrar bu hedefe ulaştık. Bu hedefin de altında inmemiz durumunda 23.63 hedefimize de tekrar ulaştık. Şimdi ne yapacağız? Bu hedefin altına inmesini bekleyeceğiz. Yani 23.63'ün altında kalırsak eğer ki şuradaki 23.37'ye kadar yaklaşık olarak 26 piplik bir bölgemiz var. Buraya kadar bir geri çekilme ilk aşamada gelebilir. Bunlar kısa vade için sadece düzeltme hareketleri arkadaşlar. Yine de bilmenizde fayda var diye düşünüyoruz. Bu seviyeye kadar geri çekilme devam edebilir. Pardon, şuradaki 23.38'e kadar. Ne zaman, hangi koşulda? 23.63'ün altında kalmamız koşulunda. Peki yukarıda 23.79'un da üzerine kalırsak ne olacak? Yine 24.04 ve arkasından 24.29'lara kadar yine bir tepki gelebilir. O yüzden 23.79-23.63 arasını bir dikkatle takip edeceğiz. Bugün bir düzeltme bekliyoruz demiştik. Şu aralığın kırılmaması takdirde bunu hala beklemeye devam edeceğiz. Ama kısa vadeli, çok kısa vadeli giriş çıkış yapanlar da şuranın üzerinde yine yukarı doğru küçük tepkiler bekleyebilir belki. Ama yönümüz şu an için aşağı duruyor. Özellikle 23.63'ün de altında kalırsak. Bu arada şablonları yüklediniz mi arkadaşlar? Şablonları da paylaştık sizlerle ama umarım Forex 24 üzerinden şablonları yüklemişsinizdir. Çünkü bu şekilde daha net anlaşılıyor. Peki sterlin dolar için ne demiştik? Şuradaki seviyeden bahsettik. Açılış fiyatında buralardaydık. 51.20 seviyelerinde, pardon 56.20 seviyelerinde. Buradan eğer ki aşağı hareketin, pardon şuradaki seviyenin üzerine çıkmamamız koşulunda ilk hedefimiz 56.76 idi. Bakın 43 pip civarında bir hedef vermiştik. Bu hedefe ulaştık arkadaşlar. Yine umarım faydalanan arkadaşlarımız olmuştur. Buranın altında kalmamız durumunda 55.48 ve 55.02'ye kadar tepkiler şu an için gelebilir diye düşünüyoruz. Şurası ve şurası. Eğer bu seviyenin altında kalamaz isek yukarı doğru 56.21'e doğru yeniden bir hareket gelme ihtimali söz konusu, yine çok kısa vadeli düşünüyorsanız. Altına bakalım. Altın içinde demiştik ve ne oldu?
Altın içinde dün gece saatlerinde yaptığımız analizde demiştik ki 1609.26'nın çok önemli bir direnç olduğundan bahsettik. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı hareketler gözlenebilir demiştik. 1612.99 bakın ilk önce saat 3 civarında bakın bu desteğimize geldi ve buradan sonra yine yukarı doğru hareketler verdi. Yaklaşık 30 pip civarında. Sonrasında buranın altına inmesi durumundaki ilk hedef olan 1606.96'ya ulaştık. Şimdi buranın altında kalıp kalmayacağına bakacağız. Eğer bunu başarırsa 1603.22 bundan sonraki hedefimiz olacaktır. Bundan da bahsedelim. Eğer 1609.26'nın tekrar üzerine çıkarsak yukarıda belirttiğimiz 1612.99, 1616.73 ve 1619.03 hedeflerimiz güncelliğini koruyacak arkadaşlar. Dolar TL için ne demiştik? Ne oldu? Hemen ona bakalım. Dolar TL paritesi içinde dün gece saatlerinde. Bu arada bu bahsettiğim her şeyi aslında forexpark.net'te gece saat 00.34 analizinde belirttik. Bunu da sizlerle paylaşayım. Evet, dolar TL için demiştik ki 78-71 seviyesinin üzerinde kalabilirsek 78-79.00, arkasından 79.48 ve 80.21 hedeflerinden bahsetmiştik. Pariteye baktığımızda ise görüyorsunuz 78-71'in üzerinde kaldı ve hemen şuradaki 30 piplik bölgeyi aştı ve 79.00 hedefimize ulaştı. Buranın da üzerine kalırsak demiş olduğum gibi bundan sonraki hedefimiz 79.48 olacaktır. Fakat şuradaki 77.46 hala önemini koruyor. Bundan da bahsedebilirim. 78-71'in üzerine kalamazsak demiştik. Yani şu seviyenin tekrar altına inersek 78-23, 77-76 ve 77-44'e kadar geri çekilmeler gelebilir. Bu seviye hala baktığımız zaman önemli bir destek seviyesi olmaya devam ediyor. Bu seviye kırılmadığı sürece yukarı hareket beklentimizi biz koruyacağız. Son olarak VTI'ye bakalım. VTI için ise şu anda beklentimiz şurada bir aralığımız var. 92-12, 91-51. Bu seviyenin üzerine kaldığı sürece yukarı doğru 94-10'u tekrar bugün için hedefliyoruz arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bugün biraz riskli çünkü son iki gündür çok ciddi hedeflere ulaştık ve VTI çok güzel para kazandırdı bizi takip eden arkadaşlara. Bugün için biraz uzak kalmakta fayda var diye düşünüyorum ama yine de takip etmek isteyen arkadaşlar için şuradaki bölgenin önemli olduğunu söyleyeyim. Buranın üzerine kalırsak 94.10, 94.71 ve 95.70'e kadar yukarı hareketler gelebilir. Tamamdır. Şimdi kaydımızı durduralım ve burada bizimle beraber olan arkadaşlarla tekrar daha detaylı inceleme yapacağız. Arkasından da soru cevap kısmı olacak tabii her zaman olduğu gibi. Bizi dinleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.